Değerli dostlar, hepinize merhaba. Deprem öncesi gündemimiz neydi diye şöyle bir baktım. Bir e-duruşma sunumu planlamıştık Hatay Barosu Bilişim Yayın Komisyonu bünyesinde. Biraz deprem gündeminden uzaklaşmak adına, biraz da mesleğimize dönmek için bu sunumu yapmak istedim. Şimdi e-duruşma dedik. E-duruşma için öncelikle duruşma sorgula butonundan sorguluyoruz. Burada talep gönder geliyor. E-duruşmaya uygun dosyalar için geliyor bakın bu. E-duruşmaya uygun değilse bu yok zaten. E-duruşma talep gönder diyoruz. İşte e-duruşma talebimiz vardır deseniz de yeterli. Yazmanıza, yani bir sebep belirtmenize gerek yok. Gereğini saygıyla arz ederiz. Bla bla. Onay dediğimizde bu gidecektir. Bu talepten sonra mahkeme kabul ya da reddedecek. E-duruşma talebiniz kabul edildi ya da reddedildi butonu çıkacak şurada. Şimdi bir tane kabul şeyi de gösterelim. Şurada bir tane, pardon, 15 Mayıs'ı seçelim. Evet, bir tane Alanya'ya atmışız. Talep kabul edildi demiş. Aynı şekilde bu butonun yerini şimdi birazdan videoda göstereceğim. Duruşma gününde e-duruşmaya katıl butonu gelecek. Şimdi biz az önce dediğim gibi Hatay Barosu bünyesinde Bilişim Yayın Komisyonu'nda bir sunum, bir tecrübe sunumu planlamıştık şey yapmak için. Bu nasip olmadı. Böyle bir sunumdu. Tabii ben bütün bu sunumu yapmayacağım. Kısaca e-duruşmaya nasıl katılırız? E-duruşmanın kaynağı neresidir? Yani yasal mevzuat nedir? Ona bakacağız. Çok kısa bir şekilde bitireceğiz. HMK 149 bildiğiniz gibi pandemiyle beraber gündemimize giren bir değişiklikle işte ses görüntü nakledilmesi yoluyla duruşma icrasını getirdi. 5. fıkra dedi ki bu maddenin uygulanmasına ilişkin esaslar yönetmelikle düzenlenir dedi. Hemen akabinde 30 Haziran 2021'de bunun yönetmeliği de geldi. Yönetmelik takriben işte 19 geçici maddelerle, geçiş hükmüyle beraber 19 maddeden oluşuyor. Çok kısa aslında, bir 4 sayfalık bir yönetmeliğimiz var. Dilerseniz bunu şöyle yavaşça geçeyim. İsteyen videoyu durdurarak okusun. İnternette de çok rahat bulabileceğiniz bir yönetmelik. Burada kabul, red durumlarını, talebi, her şeyi zaten açıklıyor. Biz kısaca e-duruşmayı attık. Kabul edildi. Nasıl katılacağız? Ona bakacağız. Şimdi bu videomuzda işte bakın e-duruşmaya katıl var. Büyük ihtimalle duruşma bitmiş ve iş bittiği için yeniden sorguladığımızda gitti. Talep kabul edildi, talep kabul edildi ve e-duruşmaya katıl. Az önce görmüştük. Şöyle tekrar geriye dönüyorum. Şuradan katılıyoruz.
Duruşma sorgula butonundan geliyor burası. Bakın burada da bir e-duruşmaya katıl butonumuz var. Talep kabul edildi var. Aynı şekilde. Sorguladığımızda gene o gidiyor çünkü duruşması bitmiştir. Talep reddedildi var. İşte teknik aksaklıklarla demiş. Onu ileride bir daha göreceğiz. Şuraya geliyoruz. Evet, red nedeni fotoğraf çekmiştim. Teknik aksaklıklar, teknik engellerin bulunması sebebiyle reddetmiş. Daha ilginç red sebepleri de var. İşte kötüye kullanma falan. %90 oranında kabul ediyor dostlar mahkemeler bu duruşma taleplerini. Ben reddi özellikle çok illerde yaşamadım. İlçelerde bu tür red gerekçeleriyle karşılaşıyoruz. Kullanmayı bilen personel yok. Yaygınlaşacaktır zamanla. Olumlu yönde yaygınlaşacağını umuyorum. Şu anda da çok ihtiyacımız var. Evet, burada daha ayrıntılı bir çekim yaptık.
E-duruşma oturumunuz başlamıştır.
Evet dostlar, bu sesi duyduğunuzda duruşmaya katılmak için galiba bir 3 dakikanız falan var ama bu kadar beklemeyin derim. Duruşmaya katılabilirsiniz. Bu kırmızı butona tıklayarak duruşmaya giriyorsunuz. Bakın tıklıyoruz ve e-duruşma ekranına atıyor bizi. Telefonla da katılım mümkün. Bilgisayar üzerinden de katılım mümkün. Telefonu ben çok eğer yolda olursam ve çok acil bir durum varsa kullanıyorum. Genel itibariyle bilgisayarla işi görmeye çalışıyorum. E-duruşma bu şekilde değerli dostlar. UYAP üzerinden de talebi nasıl atacağımızı gördük. Dediğim gibi bu planlanan bir sunumdu. Fakat şu an ona fırsat olmadı. Kısaca sizinle bunu paylaşmak istedim. Talep nasıl atılır, nasıl katılınır e-duruşmaya dedik. Anlatacaklarımız bu kadar değerli dostlar. Görüşmek üzere.